Merhaba dostlarım, şimdi size bugün O B S nasıl indirilir onu göstereceğim. Çünkü bana Twitch'te çok kişi sordu bunu. Tek bir kişi değil. Birkaç kişi sorduktan sonra ben de neden videosunu çekmeyeyim dedim. Şimdi size aşağıda bir link vereceğim. Bu linke girerek bu kurulum yerine geleceksiniz, yani indirme yerine. Buradan koruyucu indir tıklayacaksınız. Sonra size otomatik olarak indirecek. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. İptal diyorum. Siz bunu indirdikten sonra üzerine basacaksınız. Ee, ileri ileri diyeceksiniz. Orada nereye kuracağını seçeceksiniz tabii ki. Seçtikten daha sonra işte O B S'i açın böyle. Ama zaten masa üstünüze muhtemelen gelecektir o. Şöyle yine başlat diyeyim. O B S açık. Heh. Şunu kapa. Şunu da kapa. Tamam. Gel bakayım. Heh. Şimdi sizde direkt böyle kurulu olarak gelmez. Bunu ben en başta söyleyeyim size, kurulu olarak gelmez. Siz buraya sıfır olarak, burada hiçbir şey olmayacak yani tertemiz olacak. Siz buraya geleceksiniz, bir tane sahne ekleyeceksiniz. Sahne üç mesela, bir ad verebilirsiniz. Mesela ne diyelim? Ee, bir diyelim. bir. Öyle bir diyelim. Bir tane sayı koyalım. Ee, şimdi bunun için bir tane şey eklemeniz lazım. Ekran yakalama. Arkada kalan bir ekran yakalayacak. Ekran yakalamayı indiriyorsunuz. Seçiyorsunuz. Tamam. Diyorsunuz yani kendisinden görüntüyü ayarlıyor. Eğer ikinci monitörünüz varsa ikinci monitörü seçersiniz. Ben şu an bunu seçtim. Ve tam ekran olarak ayarladı zaten bunu kendisi. Bunu yaptıktan sonra şuraya kilit işareti var. Kilit işaretine basacaksınız. Basmazsanız sürekli bu bozulur. Sürekli bozulur bu. C T R L F ile düzeltebilirsiniz tekrardan. Ama benim yani kanaatimce şunu kilit işaretine basın. Şimdi sizde bu ses paketleri de olmayacak muhtemelen. Ses paketleri nasıl yapacağını size göstereceğim. Yani konuşmamız bakın mesela kaydediyor. Şimdi onu da şöyle yapacaksınız. Ee, burada ses giriş yakalayıcısı var. Ve ses çıkış yakalayıcısı. Bu ikisi ekleyeceksiniz. Ses giriş yakalayıcısını ekliyoruz. Mesela seçiyoruz. Buradan mikrofonu seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bunu ekledik, kilite bastık. Sonra bir tane daha ekliyoruz. O da ses çıkışı olacak. Ses çıkış yakalayıcısı. Bunu da seçiyoruz. Bunu da mesela hangi şu an ekrana çıkıyorsa, hoparlör çıkıyorsa hoparlörü seçeceksiniz. Bunu da seçtik. Bunu da kilitledik. Şimdi bunlar tamam. Yayın için bunları açabiliriz ama dedik yayını başlatamayız şu an. Halen eksikler var. Mesela oyun oynayacaksınız ama oyunda bu sizin oyununuzu göstermez. Oyunu hiçbir şekilde göstermez. Nedeni ise e, oyunu daha çekmiyor. Onu çekmesi için e, oyun yakalama. Oyun yakalamayı yapacaksınız. Oyun yakalamayı tamam dedikten sonra bakın burası önemli. E, burada belirli ekran yakala diyeceksiniz. Çünkü oyun yoksa sen diyelim oyundan çıktın diyelim. O yayında gözükür. Ama sen diyorsun ki ben oyundan çıktım mı gözükmesin. Arka planda ne yaptım gözükmesin. Belki bir mesaj attım, mesajını kimse görmesin yayındakiler diyorsanız bunu açacaksınız. Bu önemli. Ama diyorsan bir şey olmaz, benim yayındakiler görsün benim yaptığımı. Her türlü görsün. Onu açık bırakacaksınız. Mesela örneğin oyun yakalama seçim açık zaten bizde.
Bak mesela oyun yakalama. Şu an ben ne yaparsam, oyundan çıksam bile, ben burada örneğin bir işlem yapsam yayındakiler bunu görür. Yayındakiler bunu, ben bunun görmesini istemiyorum. Çünkü bazen özel mesajlar geliyor mesela Discord'dan. Bunu görmesinler istiyorum. Siz nasıl yapacaksınız onu? Görmesini istiyorsanız şuna basacaksınız. Sonra buradan hangi oyunu oynuyorsanız seçeceksiniz. Mesela Valorant'sa Valorant. Valorant üzerine basacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Bitti. Artık oyuna girdim mi ee, Valorant sadece gösterir. Sen çıksan da Valorant'ı yayınını gösterir. Yani hiçbir şekilde Valorant'tan çıktığını belli etmez. Bu önemli. Bunu yaptıktan sonra bunu kilitleyin. İkinci önemli kısımsa ee, şu ses paketleri. Mesela buna çok sorun yaşayanlar var. Diyor ki ben bir odaya giriyor ses geliyor falan diyenler var. Onu ayarlamak da kolay. Mesela F on ikiye bastım mı bakın ses kapanıyor bende. F ona bastım mı tekrar açılıyor. Bu da önemli. Mesela bunu yapabilirsiniz şu şekilde. Kısa yollara gelip buradan aşağılara inip inip bak burada F on iki on var. Sesi aç ve kapa mix. Bunu ayarlayabilirsiniz. F on iki F on veya siz hangisini istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ee, bir de şey var şimdi. Yayın açmak için şeyin Twitch'inizi veya YouTube hangi neyse hangi platform kullanıyorsanız onu e, girmeniz lazım buraya. Hemen yerini göstereyim tam olarak. Ayarlar diyorsunuz. Sonra buradan yayına gelip buradan seçiyorsunuz hangi platform istiyorsanız. Mesela ben Twitch'te yayın açıyorum. Buradaki işte yayın anahtarımı buraya yapıştırıyorum. Yayın anahtarı eğer Twitch'te e, almak istiyorsanız o da kolay. Onu da hemen göstereyim. Bir dakika. Hemen şunu şöyle kenara atalım. Hemen bir dakikanızı alacağım. O da sanırsam hemen ayarlardaydı. Evet. Yayın. Aynen. O da şurada oluyor. Buradan ayarlar yayına gelip buradan yayın anahtarınızı kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Yayını yapıştırırsanız sonra tamam dedikten, uygula dedikten sonra artık yayın açabilirsiniz. Başka hiçbir şey yok. Ee, size bugünlük videom bu kadardı. Daha gelişmiş veya daha e, şey istiyorsanız F P S ayarlarını düzeltmek, yayın.